2024 yılında ilk defa Land of Legends'a geldim. Umarım siz de bu videoyu beğeneceksiniz. Land of Legends Antalya'nın en fazla turist çeken, en fazla misafir çeken yerlerinden birisi. Burada keyifli alışveriş, keyifli eğlenceler var. Burada alışveriş ve eğlencenin yanında ibadet edebileceğiniz, çocuk emzirebileceğiniz, önemli ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz farklı yerler bulunmakta. Land of Legends, Antalya'nın Serik ilçesinin Kadriye beldesinde bulunuyor. Antalya merkeze yarım saat uzaklıkta. Buraya taksi veya otobüsle gelebilirsiniz. Burada kapalı ve açık otoparklar bulunmakta. Araçlarınızı güvenli bir şekilde otoparka bırakıp alışveriş ve eğlencenize devam edebilirsiniz. Burası alışveriş ve eğlence için tasarlanmış modern bir köy gibi. Ayakkabıdan züccaciyeye, altından gümüşe, yemekten kafeye her şey burada bulunmakta. Tabii ki her şeyin ötesinde nezih bir ortamı bulunuyor. Özellikle yaz mevsiminde burada adım atacak yer bulamıyoruz. Bu gördüğümüz alanda şovlar yapılıyor. Bu alanda yapılan gösterileri gönül rahatlığı içinde seyrederken kendiniz de etkinliklere katılabilirsiniz. Burada çocuklar gibi büyükler de eğleniyor. Herkes için eğlence, herkes için hoşça vakit geçirmek için imkanlar bulunuyor. Göz kamaştırıcı mimari ve estetik yapısı buraya herkesin hayranlıkla bakmasına neden oluyor. Land of Legends'ın cıvıl cıvıl, rengarenk, muazzam ortamında bulunmak insanlara biraz da gurur vermiyor değil. Buraya dünyanın her yerinden, her ırktan, her milletten insanlar geliyor.
Türkiye'de bir benzeri var mı bilmiyorum ama burası Antalya için büyük bir kazanım. Gerçekten burası muhteşem bir yer. Yani herkese tavsiye edebilirim. Gezmek için, görmek için, farklı bir dünyayı keşfetmek için buraya gelebilirsiniz. Burada alışveriş yapabilirsiniz. Burada otel var, otelde kalabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Gerçekten Türkiye'de ve Antalya'da sayılı yerlerden birisi. Yıl 12 ay burası açık. Her zaman burayı ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten harika bir yer. Burası Antalya'nın Serik ilçesinde, kadriye sınırları içerisinde. Burada dünyanın her yerinden büyük markaların, büyük işletmelerin bir şubesi, bir mağazası var. Alışverişiniz için farklı seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Mağazaların bulunduğu bu bölüm ücretsiz. İstediğiniz zaman gelebilir, istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Hatta akşamları bu alanda şovlar yapılıyor. Bu şovlar da ücretsiz. Büyüleyici mimarisiyle gerçekten tertemiz, pırıl pırıl harika bir yer. Ben buraya birçok defalar geldim. Yine geliyorum. İnsan buraya gelince ihtiyacı olmasa bile alışveriş yapmak istiyor, eğlenmek istiyor, görmek istiyor.
Burada insan kendini farklı bir dünyada hissediyor. Ben buraya sadece video çekmek için geldim. Gördüğüm, bildiğim güzellikleri sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalışıyorum. Sadece bu alışveriş merkezlerinin olduğu yerleri gezmek, dolaşmak bile yaklaşık yarım saat 45 dakika sürüyor. Yani demek istediğim şu ki buraya geldiğiniz zaman bir gününüzü değerlendirebilirsiniz. Burası saat 10'da açılıyor, akşam 10'da kapanıyor. Tabii ki mevsimsel olarak saatlerde değişiklik olabilir. Bunun için internet sitesine bakıp bilgi alabilirsiniz. Burası Rixos Otel. Yani Land of Legends'in içerisinde olan Otel Rixos. Land of Legends deyince aklınıza şu üç şey gelsin. 1. Tema park. 2. Otel. 3. Alışveriş caddesi. Biz bugün alışveriş caddesi üzerinde gezindik. Buraya sadece alışveriş yapmak veya tema parkta gezmek, eğlenmek için değil, istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde hoşça vakit geçirmek üzere buraya gelebilirsiniz. Şu arkamda görmüş olduğunuz Rixos Otel. Arkamızdaki binalara baktığımızda insanın buradan ayrılası gelmiyor. Land of Legends tüm misafirlerine her an yeni bir şeyler keşfedecekleri eşsiz deneyimler sunuyor. Herkesin kendi efsanesini yaşayabileceği heyecan verici bir atmosfere sahip.
7'den 70'e herkese heyecan ve adrenalin dolu anlar yaşatıyor. Tek yapmanız gereken şey buraya gelmek ve istediğiniz etkinliği seçmek. Unutmayın, sadece hayali olanlar kapının ötesini görebilir. Burada gezi, eğlence, alışveriş ve konaklamanın yanı sıra Türk ve dünya mutfağının seçkin örneklerini sunan restoranlar var. Bu imkanı da değerlendirebilirsiniz. Land of Legends birçok sertifika ve ödüle layık görülmüş bir müessese. Çok hızlı bir şekilde sadece video çekmek maksadıyla işte buraya geldim. Keyifli alışverişler, iyi gezmeler. Land of Legends sizleri bekliyor. Hoş ve esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.